Miraç hadisesinin müjdeleri. İlk olarak verilen ve ümit var olmamıza, imanımıza sahip olmamızın nedenli önemli olduğunu vurgulayan müjde, Hazreti Peygamber'in ümmetinden Allah Celle Celaluhu'yu şirk koşmayan kimselerin cennete gireceğinin müjdesi verilmiştir. Kalbimizde iki çeşit sevgi vardır. Birincisi batini, ikincisi de zahiri. Nedir zahiri ve batini sevgiler? Zahiri sevgiler şudur. Adam diyor, hocam sevmeden nasıl evleneyim? Sevmeden bu arabayı nasıl alayım? Bir işi sevmeden nasıl çalışayım? Bu zahiri sevgidir. Yani olmazsa olmaz değildir. Birisini severiz, evlenemeyiz, farklı bir kişiyle evlenebiliriz. Batini sevgi nedir? Bu kalbimize yerleştirdiğimiz Allah Celle Celaluhu'nun sevgisidir. Bu sevgiyi çıkartıp onun yerine başka bir sevgi koyuyorsak eğer, bir evladımızı kaybettiğimizde tadımız tuzumuz kaçıyorsa, yemeden içmeden kesiliyorsak, bir iş yaptığımızda o iş tam tersine dönüyorsa, o işte iflas ediyorsak, batini sevgi, Allah Celle Celaluhu'nun sevgisinin yerine o işi koyuyorsak eğer, bir eş, bir kadın kalbimize Allah Celle Celaluhu'nun batini sevgisini çıkartıp o sevgiyi koyuyorsak, para sevgisi, mal mülk sevgisi, Allah'ın sevgisini çıkartıp batini sevgi olarak onun yerine koyuyorsak şirke düşüyoruz demektir. Yani dilimiz ile söylemesek de lisan-ı hal ile Allah sevgisini çıkartıp dünyevi sevgileri yerleştirmişiz demektir. Bir gün mezarın altına gireceğiz ve Allah Celle Celaluhu'ya hesap vereceğiz. Bu dünya ve içerisindeki olanlar olmazsa olmaz değildir. Bu beden bir gün toprak olacak. Düşünsenize, bütün sıkıntılar, bütün stresler ebedi olsa, bu dünyada ebedi yaşasak, o sıkıntıları, o stresleri, başınıza gelen en büyük sıkıntıyı düşünün, ömür boyu yaşadığınızı düşünün bu sıkıntıyı, stresi, ölümün olmadığını düşünün, cennetin ve cehennemin olmadığını düşünün, dünyada ebedi olarak yaşadığımızı düşünün, o sıkıntıyı, stresi ömür boyu yaşayacağız. Allah Celle Celaluhu ne kadar hikmetli ki Allah'ı ve Resulünü tanıyan kimseler cennete ve cehenneme imrenerek, o mükafatı yaşayacağını bilerek, Allah'ı ve Resulü tanıyarak zahiri olarak, yüzeysel olarak bakıyor dünyaya.
Batıni olarak Allah ve Resulünün sevgisini kalbine nakşetmiş. Ama Allah'ı ve Resulü tanımayan kimseler tam tersi, Allah'ın yerine bu dünya ve içerisinin sevgisini koyuyor, hiç ölmeyecekmiş gibi, hiç cezalandırmayacakmış gibi, hiç mükafat olmayacakmış gibi dünyanın sıkıntısını, stresini beyninde, kalbinde yaşıyor. Bu da batıni sevgidir. Bunun yerini koymak akıllı kimseler için bize kalıyor. Bu müjdeye nail olabileceksek eğer, olmak istiyorsak eğer Allah'ı ümit var olacağız ve imanımıza sahip olmamızın nedenli önemli olduğunu vurgulayan müjdeye nail olacağız. Peygamberin ümmetinden, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden Allah'a şirk koşmayanların cennete gireceğidir. Sonra Allah Teala Nebi sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyuruyor. Ya Muhammed, sağına bak. Peygamberimiz Allah Teala'nın huzuruna geliyor ve secdeye kapanıyor. Hıçkıra hıçkıra Allahümme gfir ümmeti, Allahümme gfir ümmeti, Allahümme gfir ümmeti diyor. Allah'ım ümmetime mağfiret et, ümmetimi bağışla diye bütün peygamberlere dua hakkı veriliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dua hakkını ümmeti için kullanıyor. Yaşadığında ümmeti, ölürken ümmeti, Allah'ın huzuruna geliyor ümmeti, ümmeti ne halde? Yaşasa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu halimizi görse bize ne der? Kendimize bu soruyu soralım inşallah. Allah Celle Celaluhu diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sağ tarafına bak. Peygamberimiz sağ tarafına bakıyor secde halindeyken ucu bucağı olmadan bir deniz görüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Denizin içerisinde bir ada, adanın ortasında bir ağaç, ağacın üzerinde bir kuş, kuşun gagasında bir çamur parçası. Peygamberimiz dua diyor ya, Allah'ım ümmetime mağfiret et diye. Allah Celle Celaluhu buyuruyor, o ucu bucağı olmadan gözüken deniz deryası benim rahmet deryamdır. O denizin ortasında, o okyanusun ortasında bulunan ada dünyadır. O adanın içerisinde ortasında bulunan ağaç dünyanın içerisindeki nimetimdir.
O ağacın üzerinde bulunan kuş insanlardır, Adem Aleyhisselam'dan, yani senin ümmetindir diyor. Kıyamete gelecek kadar olan kişiler o kuşun büyüklüğü kadar insanlardır. Kuşun gagasının ucunda bulunan taş parçası, çamur parçası da Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar gelecek ümmeti Muhammed'in günahları ve masiyetleridir. O çamur parçası denize düştüğünde, Allah'ın rahmet deryasına düştüğünde mümkün müdür ki o denizi kirletsin? Düşünsenize, ucu bucağı olarak gözüken deniz deryası, rahmet deryası geçmiş ve gelecek bütün günahlarımızın toplamı. Denize düştüğünde yok olup gider. Allah Celle Celaluhu bu müjdede bulunuyor ve diyor ki, eğer rahmet deryamı mümkün müdür ki dalganacak olsa zerre kadar o günah, o çamur parçası yok olup gider. Sen şefi'ül münzibinsin, günahkar ümmetinin şefaatçisin buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Ben Erhamer Rahiminim, merhamet edicilerin en merhametlisiyim buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Müslümanlar hataya düşebilir, günah içinde olabilir. Asla imani konularda inkara gitmemeli, emir ve yasakları inkar etmemelidir. Çünkü günahı işlemek günahı, günahı inkar etmek ise haşa inkara sürükler ve insanı dinden çıkarır. Bizler kafirlerden kafir rengini belli ediyor, inkar ettiğini söylüyor, hiçbir şekilde korkmuyoruz. Bir Müslüman, imanlı bir şahsiyetli Müslüman 100 tane kafire bedel. Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Bizler dinini bilmeyen, Allah'ın kitabını bilmeyen maalesef Müslümanlardan korkuyoruz. Karşımıza bir ateist geldiğinde, bir kafir geldiğinde ona cevap verebilecek, dinimizi, Allah'ın imanını, İslam'ını savunacak şuurumuz maalesef yok. Dünya geneline baktığımızda 1,5 milyar Müslüman var. Müslüman ülkeleri kan ağlıyor ama bizim bir mahalle kadar hükmümüz bile yok. Bu neden kaynaklı? Eskiden atalarımız 600 yıl dünyaya hükmetmiş. Bizim şu anda bir mahalleye hükmedecek kadar gücümüz ve takatimiz yok. Aynı iman, Aynı kan şu anda da mevcut. Aynı namazı, geçmiş olan kılınan aynı namazı şu anda da kılıyoruz. Aynı Allah Celle Celaluhu'ya secde ediyoruz. Aynı peygamberin yolundan gittiğimizi söylüyoruz. Değişiklik olan ne? Şu anda o zamanki olan iman, şu anda olmayan şuur ne? Kendi kendimize bu soruları sormamız lazım. Bu bilince sahip olmamız lazım. Şairin şiirinde bulunduğu gibi, oku Müslüman kardeşim ayatı beyinatı, Kur'an'ın sadasıyla inletin semavatı. Yani Kur'an'ı okuyan bir kişi hiçbir şekilde yerinde duramaz. Arş-ı alayı titretecek hükme sahip olması lazım. Oku Müslüman kardeşim ayatı beyinatı, Kur'an'ın sadasıyla inletin semavatı. Onlar ki Rahman'ın has kullarıdır. Kur'an'ı ilk okuyan Nebiler sultanıdır.